Peki bir jinekoloji hastasının sunumuna bakalım. Önce hastanın isim, soyisim ve yine bak aynen yaşını söylüyorsun. Sonra hastanın tanısını, yapılan ya da yapılacak işlemi ve gerekirse de kritik bilgisini veriyorsun. Mesela arkadaşlar onam şu anda kadın doğumda belki de en önemli kısımlardan bir tanesi. Hastaya ne yapıyorsan onamını alacaksın abi ve hasta başına gelebilecekleri bilmeli. Bir hastanız geldi, hocam kürtaj yapmıştınız ya şimdi ne yapalım şeklinde hasta hiçbir şekilde sunulmaz. Bu şekilde hasta sunmak, yani bunu mesela getirip bana sunmak, benim çalıştığım bir klinikte sunmak. Önce alkışlıyorum, diyorum ki tebrik ediyorum, çok fantastik bir intihar şekli. Gerçekten o yüzden hasta sunumu çok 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 önemlidir. Ve yine bir stajyer olarak ya da bir doktor olarak ya da işte ne bileyim bir klinikte asistan olarak yapmanız gereken şey sonraki soruyu tahmin etmektir. Burada sizin için bazı laparoskopi aletleri de getirdim. Bu bir bisturi sapı. Bunun ucuna bisturi alıyoruz ve hiçbir zaman bisturiyi böyle tutmuyoruz. Bisturiyi kalem tutar gibi tutup dokuya da oldukça yatay yapıyoruz. Arkadaşlar bu ise over pensidir. Bunun böyle ağzı künt olanının adı Winter. Bu ise over pensi. Ne zaman kullanırım? Mesela rahim ağzında bir şeyi tamponlayacağım ya da işte bir yer kanıyor, ona işte mesela bir kare gaz aldım. Kare gazla beraber götürüp onu kullanmak için ya da sonra şunu çekiyorum ve negatif basınçla beraber içeridekini diye emip bunun içerisine dolduruyorum. Bakın içerisinde herhangi bir dişi olmayan bir alettir. Dolayısıyla bu aleti de o şekilde kullanabilirsiniz.